Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size virüs bulaşmış U S B bellekten nasıl verilerimizi format atmadan, verilerimize zarar vermeden kurtarırız, onu göstereceğiz.
Evet.
Bizim elimizde bir flash belleğimiz var. Şu an bunda virüs yok ama virüslü olduğunu farz edelim. Flash belleğimizi bilgisayarımızda uygun yerine takıyoruz. Bizim işletim sistemimiz Windows on, fark etmez. Bütün işletim sistemlerinde geçerli bir uygulama yapacağız. Ee, bizim, e, PlayStation için FIFA dosyamız var içerisinde. Farz edelim bizim dosyamız bu. Şimdi işlemi şu şekilde yapacağız. Çalıştır komutundan ya da C M D üzerinden arama satırına çalıştır komut sistemini açıyoruz. Komut sistemine bizim sürücümüzün adı burada gördüğünüz gibi F,
Fatsa'nın F'si.
evet, F yazıp iki nokta üst üste dediğimizde bizim sürücümüzün içerisine girdik şu anda komut sisteminde. Ee, şurada biraz açıklamaya da koyacağım bir, e, harf grubu var. Bu harf grubunu buradan kopyalıyoruz. Kontrol C ile kopyaladık. Şu şekilde yapalım. Kopyaladık. Komut satırında
Ben yaptım öyle. Bir şey yaramıyor.
Kontrol V ile yapıştırdık. Enter tuşuna bastığımızda bir süre bekliyoruz işlemin gerçekleşmesi için.
Üç dakika ile iki dakika.
Ne diyeceğim baba?
Ve şu anda işlem tamamlandı.
Ne yapacağım mama?
Evet Ayaz, sence işlem tamam mıdır?
Evet.
İşlem tamamlandı. Ee, adres satırını, e, düzeltiyorum. Komut sistemini kapatıyoruz. Flash belleğimize tekrar girdiğimizde virüslü olan dosyanın virüslü ve virüsüz halini burada göreceğiz. Virüslü olanları bırakın, virüsüz olanları taşıma işlemini yapın, masa üstüne alın. Daha sonra virüsleri flash bellekte bırakıyoruz. Virüsüz dosyaları başka bir yere taşıma işlemini yaptıktan sonra biçimlendiriyoruz. Biçimlendirme ile birlikte işlemimiz sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.